İyi günler, ben Reha Yağcıoğlu ve yanımda Boncuk Maviş, standart bir muhabbet kuşu ismi. Birlikte size kısa hızlı bir ders yapacağız. Ee, bu arada sırada gelir gider. Ee, şu anda normal çalışma ortamında değilim. Bodrum katta A B S baskı yapılıyor, zehirli gazlar çıkarıyor. O yüzden orada bulunmam doğru değil. İki gün baş ağrısı ve mide bulantısı yapıyor. Kendi kayıt ortamında olmadığım için ses kalitesi, görüntü kalitesi falan bozuk. Bir de bu arada sırada gelecek. Arada başka sesler de duyabilirsiniz. Bir sebeple de hmm, şeyi engelleyemedim. Ses kalitesindeki bozukluğu engelleyemedim. Şimdi güzel bir soru geldi. Ücretli bir soru. İlk ücretli sorumuz. Ben de bir video ile karşılık vereyim dedim. Cevap vereyim dedim. Çünkü böyle bir iki satırla cevap verilecek bir konu değil. Şimdi göreceksiniz. Güzel bir konu. Benim de son zamanda kullandığım şeyle ilgili Meshmixer'da daha önce objelere kalınlık vermeyi, kabuk haline getirmeyi, hollow yapmayı öğrenmiştik. Onu dışarı doğru nasıl yaparız diye bir soru var. Onunla ilgili ve uzunca bir süredir de video çekmiyorum, fark etmişsinizdir. Takip ediyorsanız, arada sırada bakıyorsanız kanala. Bu araba için yaptığımız parçalarla ilgili bir sürü değişik parça yaptık. Hoparlör sisteminde, panelde, yani kamera taşıyıcı yaptık, güvenlik kamerası, yol kamerası falan. Birçok şey, yeni şey öğrendim. Çok da güzel oldu. Onlarla ilgili bir video çekeceğim yine ama hemen olmayacak. Çünkü şu anda bitmek üzere o baskı. Onu yerine yerleştireceğiz. Her şeyi tamam, güzel. Bir sorun çıkmaz artık. A B S için yaptığım printer sıcak odası beklentimin çok üstünde iyi oldu. Çok güzel A B S baskı alıyorum. A B S ile ilgili yeni şeyler öğrendim. Bunların hepsini video yapacağız. Ancak bu işte bayram da yaklaşıyor. Tatile çıkacağım. Temmuz'da falan dönerim. Temmuz'da döndükten sonra biraz yapacak işlerim var. O yüzden Temmuz ortasından sonra tekrar videolara başlayacağım ve bir sürü yeni şey var. Yine her zamanki gibi benim böyle oluyor maalesef. Bir işe daldığım zaman ders yapamıyorum. Yani aynı anda iki işe konsantre olamıyorum. Bu yaptığım işlerle ilgili ders yapacağız daha sonra. Şimdi başlayalım. Ee, görüntü e, iyi olmadığı için ben şimdi görüntüyü kapatayım ve Video Capture Device. Hmm, evet, öyle devam edelim. Dediğim gibi ses kalitesi ve görüntü kalitesi arada sırada bu yumurcayan geliş gidişleri yüzünden çıkacak seslerden dolayı şimdiden özür dilerim. Şöyle yapacağım. Bakın bir tane hmm, model lazım bana. Model için, doğrusu bu soruyu cevaplamak için internetten bir e, video buldum, izledim. Orada bir kuş kullanmıştı. Şöyle bird yazayım. Bu Blender Kit. Blender Kit'ten bir model alacağım ve ücretsiz modellerden birisi. Free First diyelim. Ücretsizler şuralarda bir yerdeydi. Bakalım şöyle kaydırınca onu tekrar bulurum diye tahmin ediyorum. Evet, şu. Bu güzel. E, bunu size göstermemin sebebi Daniel Lee'miş bunun e, yapan arkadaş. Nerede adı? Şu Daniel Lee. Brezilya'da bir mimari tasarımcı, görselleştirmeler yapıyor. Buradaki ifadesine göre şuralarda bir yerde vardı, yazıyordu. Eğer ücretli olarak kullanırsanız Blender Kit'i daha güzel şeyleri varmış. Bu hepsi için geçerli. Bu modeli ben çok beğendim.
Bu da bir muhabbet kuşuna benziyor. Bunu hemen sistemin içine atalım. Şöyle bunu aldım, şuraya attım. Neden bunu kullandım biraz sonra göreceksiniz. Şu küpü silelim. X, delete. Şurada kuşumuz. Bu kuşu merkeze alalım. Selection. Shift S ile Selection to cursor dediğim zaman merkeze geldi. Ve küçük bir kuş. Şuradan Blender Kit'i geçici olarak kapatalım. Low poly. Bunu high poly'e çevirmenin yolu Subdivision Surface. Kontrol bire bastım. Evet, Kontrol bir ile iyi biraz daha arttırdım. Kontrol iki ile daha hassas bir hale getirdim. Ve bunu uygulayalım şimdi. Apply. Şuradan apply dedik. Bunu da uyguladık. Artık bu bir high poly model. Şimdi bunu seçmemin sebebi anlatacağım konu dışarıya doğru genişletme, kalınlığını, bu bir obje. İçeriye doğruyu görmüştük ki birazdan bunu da tekrar göreceğiz. Dışarıya doğru genişletme. Dışarıya doğru genişletme ile ilgili sorulmuş. Değirmenciydi sanırım soyadı. Çok teşekkürler desteği için de. Yani destekli soru sormuş ücret ödeyerek. Ee, şimdi şöyle biraz sonra göreceksiniz, her yerini, objenin her yerini içeriye doğru kalınlaştırdığımızda, bir kabuk yaptırdığımızda gayet güzel oluyor. Ama dışarıya doğru kalınlık yaptığımızda problemler olduğunu göreceksiniz. Böyle tombiş, şişirilmiş bir balon gibi bir şey oluyor. Ama yine de bazı durumlarda işimize yarıyor. Onu göreceğiz şimdi. Bunu öncelikle export edelim. Ama export etmeden önce şunu da görelim. Bakın N'ye bastığım zaman açılan yandaki bu panelde item'a tıkladığınızda objenin ölçüleri var burada. Metre olarak. Unit'e gidip, daha önce bununla ilgili bir ders yapmıştım. Şöyle pratik bir şey daha göstereyim. Burada Units'ten metreyi none yaptığınızda artık birimsiz, unitsiz oluyor. Ve şurada gördüğünüz X, Y, Z artık birimsiz. X genişliği, şu kırmızı hattaki genişliği sıfır nokta sıfır beş birimmiş. Bunu bu şekilde export ettiğimde dilimleyici programı bunu milimetre olarak algılar. Yani ben buradan aslında şuraya bakarak bir e, export için kullanacağım çarpan katsayıyı bulabilirim. Örneğin yüz ile çarpsam bunların hepsini, yani yüz kere büyütsem böyle beş milime, on yedi milim, on iki milimlik bir şey olacak. Ben bunu yüz yaparsam işte otuz dört milim, üç buçuk santim falan. beş yüz altı yüz kere büyütürsem şöyle el büyüklüğünde falan bir nesne olur. O zaman öyle yapayım. Obje seçiliyken daha hassas hesap yapmadım çünkü bir şey bu. Konu anlatımı için gereken bir şey. S T L'den, Selection Only'den masa üstüne yapalım. Daha önce yaptığım duruyor mu? Durmuyor. Şuraya mesela ne yapalım? beş yüz kere büyütelim ve export diyelim. İsmini sanırım Vermedim. O yüzden bakalım. Untitled gitmiş. Halbuki buraya bir isim vermekte fayda var. Neyse, önemli değil. Bu böyle dursun. Şimdi masa üstünde neredeydi? Meshmixer'ımı çalıştırayım. Meshmixer'ı buraya getireyim. Şöyle import'la masa üstünden untitled dediğim, isim vermediğim için import ettim. Böyle bir arkadaş. Bu kuşun daha önce Edit'ten, Hollow'dan, Hollow'a bastığım zaman gördüğünüz gibi bakın iki milimetre şurada kalınlık. İçeriye doğru bir kalınlık verip şurada gördüğünüz şu iç kısım boşluk. Yani iki milimlik bir kalınlık veriyor. Ayaklarının olduğu yerde iki milimlik sığmadığı için buraya kadar geliyor bu. Bundan ben çok faydalandım. Blender'la yapabileceğim kalınlık vermeden çok daha iyi çalışıyor. Dışarıya doğru da aynı şekilde. Ben şimdi cancel deyip dışarı doğruya bakayım. İçeriği gördük. Dış şekli değişmiyor. İçeriye doğru yaptığım zaman bir kalınlık kabuk oluyor ve birçok şekilde bana faydalı olan bir yöntem. Dışarıya doğru yaparken ben onu yine edit'in içinde olmasını beklerdim burada. Hollow yazıyor. İşte ne bileyim extrude falan gibi bir şey. Ama burada yok. Nerede var? Select'in içinde var. Select'in içine girdiğimizde bazı yerleri şöyle seçeceğiz bakın. Ctrl Z ile seçimden çıkayım. Select'e tekrar girdim. Daha sonra burada seçimi yaptıktan sonra şöyle mesela tamamını seçelim. Seçim fırçasını şöyle büyüttüm ve her yerini seçtim. Şöyle çevirip bakalım, burada da var. Evet, dışarıdan tıkladığım için Lasso Select'e benzer bir şey çıktı. İçer şöyle bakın, dışarıda seçerseniz böyle bir Lasso Select'iniz oluyor. Ama üzerindeyken seçerseniz fırçayla koyarak seçiyorsunuz. Şöyle tamamını seçtim. Burada seçim yaptığınız anda burada menüler çıkıyor bakın. Edit menüsünün içinde Extrude var. D'ye basınca açılan. Offset'te görünüşü sanırım. Extrude'u kullanacağım. Extrude'a bastığımda böyle bir şeyler, renkler menkler değişti. Offset'ini arttırdığımda bir şeyler oluyor. Garip. Neden? Çünkü direction, direction. Bunu constant değil, normal. Yüzey normalleri doğrultusunda seçmem lazım. İşte bakın tombiş bir şey oldu. Eğer dışarıya doğru bir kalınlık arttırma seçerseniz böyle şekliniz deforme oluyor. Böyle tombiş bir şey oluyor. Bunu isteyebilirsiniz. İstemeyem genellikle de iyi bir sonuç olmuyor. Peki nerede kullanırım ben bunu? Bu kuşta cancel diyeyim çıkayım ve Ctrl Z ile seçimlerden ve bütün her şeyden geri döndükten sonra nerede kullanırım biliyor musunuz? Bunun ayakları mesela şu seçim fırçasını küçültelim. Şurada gördüğünüz ayakları küçük. Baskıda da çok ince küçük olabilir. Onları birazcık küçültmek isteyebilirsiniz. Onu da şöyle yapacağım bakın. Fırçayla şöyle ayakları seçiyorum. Seçmeyle ilgili de bir şeyler öğreneceğiz. Bu kadarını seçtikten sonra seçim sınırı bakın burası tırtırlı ve tam seçim olmadı. Klavyeden kontrole basılıyken farenin tekerleğini ileriye geri hareket ettirdiğinizde bakın ileriye doğru hareket ettirdiğimde seçim büyüyor şu şekilde. Şöyle iyi.
Ama hala böyle tırtırlı. Tırtırlı kısmı şimdi yumuşatacağız ama yumuşatmadan önce seçimi biraz azaltabilirsiniz. Gövdeye de yakın bir şeyler seçtim. Buralarda da seçtim. Sadece ayakları şişirecek olmama rağmen, yani dışarı doğru extrude ya da offset yapacak olmama rağmen, bunun sebebi tek ayakla çalıştığında, daha doğrusu ayrı ayrı seçseniz bile bir tanesiyle çalışıyor. O yüzden şöyle tek bir monoblok bir seçim gerekiyor. Shift ile şuradaki seçimden Shift'e basarak fareyi gezdirdiğinizde seçimi biraz azaltabilirsiniz. Bu da başka bir yöntem. Şimdi yumuşatmam lazım buradaki seçimi. Çok tırtıklı, çok kolay. Buradan klavyeden B'ye basıyorsunuz. Bakın şöyle bir mavi sınır çıktı. Sınırın iki tarafında seçim bulunuyor. Bu mavi sınırın hassasiyetini bu şekilde değiştirebilirsiniz. Şurada açılan yeni menüde smoothness'ı maksimum, minimum. Ben şöyle maksimum yapıyorum. Şöyle yumuşak olsun. Preserve Shape var. Çok önemli değil ama bunu izlediğim videoda kısıyordu. Ve şöyle diyordu. Çok önemli değil ama ben böyle seviyorum. Ben de öyle yapacağım. Bunları yaptıktan sonra Accept'e bastığınız anda bakın orada güzel bir sınır oluştu ve sadece hemen hemen sadece ayakları seçmiş olduk. Şimdi gelelim Edit'ten Extrude'a. Extrude'a tıkladığım anda ve biraz önceki gibi normali seçtiğimde artık sadece ayaklarını şu şekilde büyütüp küçültebiliyorum. Şöyle baskı sırasında incecik kırılgan bir ayak olmaması için buradan kalınlığı istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şöyle ben tombiş yapacağım. Hala çok da böyle tercih edilecek bir şeye benzemiyor ama öyle bir durum olur ki yani inceliği bu şekilde arttırdığınızda sonuçtan memnun kalırsınız. O şekilde baskı yaparsınız. İşte dışarı doğru extrude'da bu kaçınılmaz bir yöntem. Yani şekli aynen koruyarak dışarıya doğru extrude yapamazsınız. Bu şekilde. Peki şurada bazı bozulmalar var. Onları nasıl yapacağız? Şimdi şöyle yapalım. Accept böyle olsun. Tamam, bunu bu şekilde basalım. Accept dediğimde uyguladı. Şimdi burada gördüğünüz bozukluğu da Meshmixer'ın da kendisinin bir Sculpt bölümü var. Neredeydi o? Şurada. Sculpt'ı seçtiğiniz zaman buraları düzeltebiliyorsunuz. Smooth aramam lazım. Brush'tan bakayım, iki tane smooth varmış. Bunların birbirinden farkı ne bilmiyorum. Bir tanesini seçeyim. Bubble Smooth. Bunu aldım ve size'ı birazcık arttırayım. Strength'i biraz azaltayım. Blender'a benzediğini varsayarak kullanacağım. Ben de biraz önce kullandım bunu. Size'ı biraz daha azaltayım. Buraları şöyle hmm, bubble dışarı doğru. Ctrl Z geri alıyorum. Beğenmedim. O zaman ne yapayım? Shrink smooth yapayım. Tamam. Evet, bu daha iyi oldu. Bakın buradaki bozuklukları strength'i biraz daha azaltalım. Size'ı da biraz daha azaltalım. Ben konuştukça burada muhabbet kuşu da bir şeyler söylüyor ama çok hafif bir sesle. Bilmiyorum kayda geliyor mudur? Şöyle buraları şöyle yumuşatalım. Oradaki bozukluk artık yok olmuş oldu. Şuraları da burada var biraz. Orayı da düzelttik.
Böyle çizgi film. Ayaklarında varis olan bir e, papağanımız oldu. Cennet papağanı mı ne deniyor buna? Sultane deniyor galiba. Strength'i arttırıp, size'ı arttırıp biraz da ayaklarının, evet bakın şuraları biraz azalttım. Artık size kalmış. Yani istediğiniz gibi smooth'la buraları düzeltebilirsiniz. Çok mecbur kaldığınızda kullanacağınız güzel bir yöntem. Şurayı da alalım öyle. Evet, olay bu. Bunu artık dilimleyiciye falan göndermek isterdim ama bu videoyu çok uzatmayalım. Ee, sanırım yardımcı olmuştur. Dışarı doğru kabuk kalınlaştırma çok özel durumlarda işimize yarayacak bir şey. İçeriye doğru kalınlaştırma ise çok faydalı. Kesinlikle Blender'dan daha güzel yapıyor. Ben ondan çok memnun kaldım. Çok da kullandım. Onunla ilgili ilave tekrar videolar yapacağız. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.